Arkadaşlar bugün sizlerle güzel bir şekilde küçük hesap serisine tekrardan biz sizlerle birlikte hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde burada kupa kasacağız sizlerle birlikte. Şuradan Angelo'yu alalım. Evet arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Utku'nun yanında yine ben.
Poyraz benim kulübümden ayrılmış arkadaşlar, geri zekalı olduğu için.
<laughs>
Evet arkadaşlar, öyle bir benim kuzenim var. Senin kulübüne katıldım dedi. Sonra çıkmış hıyar gibi. Neyse arkadaşlar. Hileli Brawl Stars arkadaşlar. Siz yüklediyseniz silin. Ege sen sildin mi?
Arkadaşlar ben silmedim çünkü tabletime şu anlık hiçbir şey olmadı. Adamın adı da Ege, benim adım da Ege, öldüm. Utku gitme gitme. Neyse. Ulti bastı şeyi. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben Nulls Brawl çekmeye devam ediyorum.
Ege vallahi bak virüs girerse sıçtın ha benimkine. Virüs girecek yani. Yakında virüs girecek. Yani söylüyorum sana, haberin olsun. Ege bak taktiği gel.
Tamam.
Hoca, arkadaşlar şu an güzel bir şekilde taktik yapacağız. İyi izleyin derken şuradan arkadaşlar atlayalım.
Arkadaşlar
Şöyle bir güzel bir şekilde aldık.
bir taktik.
Canım çok az.
Bir. Arkadaşlar.
Şurada bir dodun malı var arkadaşlar.
Evet.
Üf, çok pis aldık.
Arkadaşlar size bir taktik vereceğim.
Arkadaşlar şuradan güzel bir şekilde atladık. Ve öldüm.
Üçüncü olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar da bot demeyin. Benim Edgar 14 rütbe. Ege sen benim kulübe gelsene.
Evet arkadaşlar.
Kulüpler kaç kupada açılıyor ki? Ha, 400'müş.
Arkadaşlar şimdi Nulls Brawl'ı indirdiniz. Ondan sonra dosyasını silin. O sizde kalıyor. Dosyayı sildiğiniz anda hiçbir sıkıntı olmaz.
Dosyayı silince sıkıntı olmuyor muydu?
Çünkü dosyayı yüklüyorsun, indiriyorsun. O dosyayı sildiğinde artık o dosya sende olmadığı için, oyun olduğu için virüs giremiyor.
Ege bana da buluşunca yapsana onu. Virüs girmez öylece.
Tamam arkadaşlar.
Ben Lervalavra aldım bu arada.
Şöyle güzel bir şekilde. Arkadaşlar Leli ve Lavli'nin oyundaki en hızlı karakter olduğunu biliyor muydunuz? Hem hareket hızıyla hem de aksesuar şeyiyle. Çok hızlı bir karakter.
Evet arkadaşlar. Öyle bir avantajı var Leli ve Lavli'nin.
Evet arkadaşlar. Ben ultisini daha farklı bekliyordum yani. Ne diyeyim arkadaşlar? Daha farklı bekliyorum.
Arkadaşlar 14 kupa 14 kupa geliyor maçta. Bu videoda bence 400 kupa olabilirim. Çünkü son 75 kupa kaldı. Ay 85 65 kupa.
Aga kulüp adını değiştiremiyor muyuz?
Hayır.
Oh.
Niye ki?
Utku Vlog YT yapacaktım. Hadi gel.
Arkadaşlar maçımız başlıyor. YT Utku Vlog. Vlog öyle de olabilir. Utku Vlog YT de olabilir ama bence YT Utku Vlog daha iyi olur. Utku sen aşağıdaki kutuları al. Ben direkt ortaya dalayım. Şimdi arkadaşlar birisinin tepesine gidip ulti bastım. Shelly ile yapmayı en sevdiğim şey budur. Birisinin dibine girip ulti basmaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an güzel bir şekilde aldık.
Bu. Şimdi bu maç bizde arkadaşlar. Şimdi bunu da keselim.
Ege benim görevler var. Bazılarını bana sal. Ya hemen Ege ya.
Bastım, ben ne yapayım yani?
Al bak yine çaldın ya. Sal bunu bana sal bari. Bak. Ya var ya. Ya al işte abi ya. Ya bak ben bunu sevmiyorum işte.
Tamam.
Arkadaşlar şu dükkan da sürekli donuyor. Şikayet edeceğim ya sonunda Brawl Stars.
Arkadaşlar bende de sürekli donuyor.
Ege de kendisinde donduğunu söyledi demin.
Benim tabletimde de çok donuyor arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bu bir telefonla alakalı değil. Brawl Stars dükkanı o kadar yavaşladı ki yani artık durma moduna geçecek yakında, o kadar yani.
Evet arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar onu bekliyoruz. Sizler de görüyorsunuz zaten.
Utku, videoyu durdurabilir misin? Bir şey diyeceğim de.
Efendim?
Videoyu durdurdun mu?
Hayır.
Durdurabilir misin bir şey?
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde maça girdik.
Arkadaşlar benim oyunum dondu. Daha yeni geldi. Hala botlar gelmeye devam ediyor. O yüzden botların gelmesi aslında çok iyi. Bedava kupa arkadaşlar. Bedava kupa da çok iyi. Tek attım. Multisiz bir şekilde.
Ege bana sal, bana sal lütfen.
Poco bende, Poco bende.
Hayır ya, görevim var. Hepsini sal.
Çok güzeldi arkadaşlar. 14 artı 14 kupa geldi yine. Her maç artı 14.
Efsanevi yazdı arkadaşlar. Ve ne geldi? Ve ne geldi arkadaşlar? Ege tahmin et ne geldi?
Dur bir saniye. Bakıyorum. Ay, Miko.
Hayır. Hayır, Miko gelmedi.
Miko ya. Bari.
Miko önceden çıkmıştı zaten.
Arkadaşlar sezonluk görevlerimi açtım. Ve Barley'i aldım arkadaşlar. Bir hemen bir yükseltelim Barley'i.
Ege şaka.
Evet.
Bir şey yazmamıştı. Ege soygun açma, görevim olmadığı şeyi seçme ya.
Benim de görevim var. Benim soygunda görevim var.
Öf.
Ne görevim varmış bakacağım bir.
Knockout açsam, knockout açsam.
Hasar verme var ya. Tek maçta bitiririm.
Ege.
Efendim. Hatta ya da tamam çift oynayalım.
Video 10 dakika oldu.
10 dakika mı? Tamam 15 dakikada kapatırsın. Ben de öyle yaptım.
Arkadaşlar videoyu bu maçtan sonra kapatacağım.
Yok iki maç var ya. iki maç sonra kapatabilirsin.
Yok arkadaşlar, ben bu maçtan sonra videoyu kapatacağım.
Tamam.
Benim kanalıma bakmak isterseniz Utku etiketleyebilir. Tabi isterseniz.
Arkadaşlar dikkatli olmalıyız çünkü yavaş yavaş botlardan çıkıp gerçek adamlar gelmeye başlıyor. Şuradan Lervel Avru'ya atacağım. Adam 7 yüklü olmuş. Bir saniyede. Yeni Lervel Avru'yu açtım.
İşte bu aldık.
Şurada hemen güzel bir şekilde alalım. Arkadaşlar ve güzel bir şekilde 16 kazanma serisi elde ettik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın derken ve Angelo geldi. Angelo'yu aldık arkadaşlar sizlerle güzel bir şekilde. Angelo'yu aldık. Haydi diyelim ve yeni bir destansı açılıyor. Burada zaten boyu alıyordum. Evet arkadaşlar, Angelo ile bir el atacağım. Benim hiçbir hesabımda yok. Arkadaşlar Angelo. Bir el oynayacağım arkadaşlar Angelo'yla. Bu arada arkadaşlar bu son maçımız, gerçekten haberiniz olsun. Hadi Ege.
Arkadaşlar ben giremeyeceğim.
Ege.
Çünkü
Ne oldu? Niye giremiyorsun maça?
hemen bir şey ayarlamam lazım. Utku beni atsın, çıksın takımdan.
Neyse arkadaşlar biz kendimiz devam edelim güzel bir şekilde Ege. Gitti. Bu son maçımız. Angelo'yu deneyeceğiz şimdi.
Efendim? Utku gitti mi video? Utku? Efendim? Kupa. Utku'yla oynuyorum ben.
Ege.
Efendim?
Angelo ile canım dolmuyor.
Evet. Utku, alt hesap serisi bitti mi?
Hayır, daha bitmedi, videodayım. Neyse arkadaşlar, şu an güzel bir şekilde oynuyoruz. Evet, şuradan aldık mı? Arkadaşlar canımız çok az. Şuradan Angelo ile nişan alalım. Burada değil. Arkadaşlar Angelo hızlı biliyorsunuz. Şuradan yine bir nişan. Orada arkadaşlar tam şu köşede gördüm. Tam şu köşede.
Arkadaşlar, Utku'yu bekliyorum ben aşamanın bitmesini. Utku.
Arkadaşlar yanlış yerde. Neyse arkadaşlar, 17 karanma serisi elde ettik güzel bir şekilde. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaş, Utku'nun size bir sözü vardı değil mi?
Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.
Utku.